Şu şekilde oldu. Bahçelievler'den aracımıza bindi eşiyle beraber. Ufak yanlarında çocukları var. Yaylı ışıklarda sancılanmaya başladı. Dediler hastaneye sürmeniz lazım. Yolcu var, bir şey yapamıyoruz. Yine hızlandık elimizden geldiği kadar. Zaten bir an şey gibi oldu. Nasıl diyeyim böyle, ambulans şoförlerini çok severim. <laughs> Bir anda kendimi ambulans şoförü gibi hissettim. Yol açın, şunu yapın, bunu yapın. Yani bir sirenim eksikti. Son saat hastaneye, ben hastanede oldu sanıyordum. Hastanenin kapısında dünyaya gelmiş bebek. Arabadan bir çıkarttılar bebek, bir şaşkınlık içerisinde. Uçakta doğum gördük, takside gördük, trende gördük. Ben minibüste ilk defa gördüm. Daha önce de olmuş sanırım. Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Babasıyla konuştuk dün. Şu an Cerrahpaşa'da bebeğimiz. Küvezde. Annesi sağlıklı. İnşallah babasıyla da görüşeceğiz <laughs> yüz yüze. Ben yirmi yıllık babayım. <laughs> Benim de eşim doğum yaptı yeni. Farklı bir duygu, farklı bir heyecan. Şans gibi arabamızda da hemşire de bulunuyormuş. Onun da çok etki faydası oldu. Yardımcı oldu. Yolcular da olsun, sağ olsun herkes. Burada oturuyordu.
Hı hı.
Sancısı artınca sanırım demirlere tutundu sert şekilde, öyle söylemiş. Dediğim gibi kalabalıkta çok göremediğim için bir şey diyemedim. Hastaneye girdik, hemşire seni çağırırken dediler çocuk doğdu. Herkes aşağı indi, yolcular vesaire. Bebeği çağırdılar. <laughs> Görünce ben de farklı hissettim. Güzel bir duyguydu. Yakamız yürüsün.